Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Mehmet Akif ve Enes'le çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Burada emojili şekerlerimiz var. Bu yüz ifadelerini en güzel yapan şekerleri kazanacak.
Ben yapacağım, ben yapacağım.
Ben yapacağım, ben. Ben yapacağım, ben.
Başlıyoruz oyuna. Evet çocuklar, ben sizin için bir tane emoji seçiyorum. Bakalım. Aa, sinirli surat çıktı. Bakalım sinirli suratı en güzel kim yapabilecek? Akif'ten başlayalım. <laughs> Akif, ne yapıyorsun sen ya? Yani Mehmet Akif bu emojiden hariç her şeye benzedi şu anda. <laughs> Ay Mehmet Akif, hayır, oyunu kaybettin. Daha fazla kendini zorlama. <laughs> Bence Enes çok güzel yapar. Oo, Enes çok güzel yaptı ya. Enes çok güzel sinirlendi. <laughs> Evet Enes, bu kesinlikle sen olmalısın. Sen bu şekeri hak ettin, al.
Yaşasın.
Evet, ben şimdi sizin için bir tane daha şeker seçiyorum. Aa, bıyıklı bir emoji çıktı ve dilini çıkartıyor galiba. Kim bunu yapabilecek acaba? Enes, bakalım buna benzeyebilecek misin? Hadi yap bakayım. <laughs> Enes, ne yapıyorsun sen ya? Ya arkadaşlar, hiç şu surat şu surata benziyor mu ya? Hayır Enes, kaybettin, kabul etmiyorum. <laughs> Akif, şimdi sen de bakayım. Evet Akif, hazır mısın? Yap bakayım. Aa, tamamen yaptın <laughs> Akif. Çok benzettin. <laughs> Çok güzel oldu, tamam. Bunu sen hak ettin. Al. Evet arkadaşlar, bir tane şekerimiz kalmıştı zaten. Oo, kahkaha atan emoji. Evet, başlıyoruz. Sen başla Mehmet Akif. Aa, çok güzel oldu Mehmet Akif ya. Bir gözyaşların eksik. <laughs> Çok güzel yapıyorsun. Enes, sen yap bakayım. <laughs> Ya ikiniz de çok güzel yapıyorsunuz. Ben bunu şimdi kime versem acaba? <laughs> Akif kaldı öyle.
Oh no!
Evet, şimdi en zoru. Kuru kafalı surat. Bakalım bunu en güzel kim yapabilecek? Yap bakayım Mehmet Akif. Ya Mehmet Akif hiç alakası yok yani şu anda. Boşuna <laughs> kendini bu kadar yorma. Enes'e geçiyorum ben. Enes kuru kafalı şekeri çok istemişti. O yüzden çok fazla çabalıyor şu anda ama galiba oyunu kaybedecek. Çünkü hiç kuru kafaya benzemiyor. <laughs> Ya ikiniz de kuru kafa yapamadınız ya. En iyisi bu benim olsun. Evet, bunu ben alayım.
Oh no!
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.